Noktaya gidelim. Arkadaşımız Muhammed Ali Pehlivan bizi bekliyor ayrıntılarla. Hemen arkasındaki görüntü de yağmurun üzerinden neredeyse bir gün geçmesine rağmen hala çok çarpıcı. Muhammed Ali, neler anlatacaksın, söz sende.
Ahmet Görmez, Ankara günlerdir yağmurun etkisi altında. Dün de son olarak öğleden sonra etkisini artıran yağış Ankara'nın pek çok noktasında sele dönüştü. Bu kapsamda yine Ankara'nın Yenimahalle ilçesi Karacakaya Mahallesi'nde de benzer görüntüler vardı. Hatta daha da sel boyutunu gözler önüne seren görüntüler vardı. Şu anda burası aslında bir villanın ikinci katı. Ekranda gördüğünüz tek katlı değil, aslında ikinci katını görüyorsunuz. İlk katı sular altında, yaklaşık 3 metre, hatta yer yer 3 metreyi de geçen su birikintisi söz konusu burada. Burada derenin taşması, hemen villanın önünden derenin geçmesi nedeniyle ve derenin taşması nedeniyle buradaki villa ve avlusundaki peyzaj çalışmaları sırasında bakımı yapılan ağaçlar, fidanlar, yine 3-3,5 metreyi bulan ağaçlar da yine sular altında bulunuyor. Şu anda yanında, villanın hemen yanında da tek katlı bir depoyu göreceksiniz. Deponun yalnızca çatısı şu anda ekranlarınıza yansıyor. Yalnızca çatısını görebiliyoruz. 3-3,5 metre civarında şu anda su birikintisi söz konusu burada. Şimdi size o su birikintisinin derinliğini daha iyi gösterebilmek için bir taş atacağım dereye. Şöyle bir görmeniz mümkünse ne kadar derin olduğunu, en azından derinliğin bayağı yüksek olduğunu görmeniz için şu taşları atıyorum. Yaklaşık 3,5 metreye varan derinlik söz konusu. Şimdi kameraman arkadaşım Sinan Kement'ten o derenin, taşan derenin güzergahını da göstereceğim size. Villanın hemen önünden geçiyor o dere. İşte ileride ağacın altından başlıyor dere. Aslında burası oldukça geniş bir dereydi ancak zaman zaman daralma söz konusu oldu ve artan yağışın etkisiyle de bu dere taştı ve buradan sular villanın önüne doğru dün akşam saatlerine doğru burada su birikintisi oluşturdu. Villanın içinde yaşayanlar vardı. Peyzaj işinde çalışanlar vardı. Onlar da son bir çabayla kendilerini hemen dışarı attılar. Yalnızca çalışanlar değil, burada ineklerini otlatan vatandaşlar da mağdur oldu. İki inek burada dere etrafında ineklerini otlatan iki inek burada telef oldu. Yine bir bahçede bulunan 4 köpek de burada telef oldu. Yalnızca bu villayı değil, bununla beraber 11 evi de su bastı. Hemen ekipler bölgeye intikal etti. Burada da 100 metre ileride yaklaşık görüyorsunuz. Suyun tahliyesi için yolun altından bir yol açılıyor kepçeler vasıtasıyla ve burada da suyun tahliye edilmesi planlanıyor. Dere yolunun açılması planlanıyor.
Evet, Ankara'da dün öğleden sonra bastıran yağış oldukça aslında üzücü görüntülere sebep oldu. Sel suları kentin pek çok yerinde etkisini gösterdi ve burada da Ankara Yenimahalle Karacakaya Mahallesi'nde de bir villa yaklaşık 3 metre sular altında kaldı ve birçok mağduriyetler ortaya çıktı diyerek sözü tekrar size bırakalım Ahmet Görmez.